Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta mikrofon sorunu, ses gitmiyor hatasının çözümünü göstereceğim. Öncelikle oyun içi ayarlarımızı yapmadan önce arkadaşlar masaüstü ayarlarımızı yapılandırmamız gerekiyor. Şimdi gelin masaüstü ayarlarımızı yapılandıralım. Burada arkadaşlar başlata tıklıyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Bu alana mikrofon gizlilik ayarları yazıyoruz ve giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada uygulamaların mikrofonunuza erişimine izin veri aktif yapıyorsunuz. Sayfayı aşağı doğru çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu uygulamaları aktif hale getirebilirsiniz. Ardından masaüstü uygulamalarına mikrofonunuza erişimine izin verin. Bunu da aktif hale getiriyorsunuz arkadaşlar. Bu iki ayarı yaptıktan sonra ana sayfaya tıklıyorum. Sisteme tıklıyorum arkadaşlar. Sol köşeden sese tekrar tıklıyorum. Ses denetim masası. Buna bir kez tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra mikrofonumu kontrol edeceğim için kayıta tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi konuştuğum sürece mikrofonum aktif bir şekilde yukarı doğru çıkıyor. Bu çok önemli. Bu şekilde görünmüyorsa bir problem var demektir arkadaşlar. Mikrofonu seçiyorum. Özellikler diyorum. Şimdi mikrofonunuzu test etmeniz gerekiyor öncelikle. Mikrofonunuzu farklı bir noktada, farklı bir uygulamada veya programda test ettiyseniz burayı geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben emin olmanız adına tekrardan gösteriyorum. Buradan dinleye tıklıyorsunuz. Ardından burada görmüş olduğunuz gibi bu aygıtı dinle seçeneği var. Bu aygıtı dinle seçeneğine tıklıyorsunuz. Uygula diyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda konuşmuş olduğum tüm kelimeler ikinci kez geliyor. Yani tekrarlanıyor. Ses yansıması. Bu da mikrofonunuzun çalışır olduğunu gösterir. Bu işlemi de yaptıktan sonra tamam diyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Şimdi tekrar oyun içi ayarlarıma geliyorum. Ayarlara tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz arkadaşlar. Burada genel gelecek. Sesi seçiyorsunuz. Daha sonra öncelikle tam ses ayarlarını yapıyorsunuz. Buradaki ses ayarlarını benim seçmiş olduğum gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben oyun içinde nasıl rahat ediyorsam o şekilde yapılandırdım. Veya siz tamamen hepsini en yüksek moda geçirebilirsiniz arkadaşlar. Tam yüksek sesle kullanabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra seslendirmeye geliyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi tüm tikleri açık hale getirin. Daha sonra sesli sohbete geliyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz ayarların tamamını benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan sonra oyun içinde kontrol etmeniz gerekiyor. Tabii ki oyun öncesinde de kontrol edebilirsiniz. Bunu nasıl kontrol edeceksiniz? Şimdi tek tek söylüyorum. Çıkış default, giriş default arkadaşlar. Gelen ses düzeyini sonuna kadar açıyorsunuz. Mikrofon ses düzeyini sonuna kadar açıyorsunuz. Geri döngü testi diyor. Bunu şimdi test etmeyeceğiz. Birazdan size göstereceğim. Mikrofon hassasiyetini yukarıya çekmeyeceksiniz. Bunu minimuma çekeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra grup sesli sohbeti aktif açık hale getiriyorsunuz. Özel oyun sırasındaki sesli sohbeti açık hale getiriyorsunuz.
Grup sesli sohbeti etkinleştirme modu. Buradaki arkadaşlar şimdi toplu bir şekilde 3-4 arkadaş giriyorsanız bas konuş yerine otomatik şekline getirebilirsiniz. Arkadaşlarınızın rahatsız olmasını istemiyorsanız veya onların rahatsız olacağını düşünüyorsanız bas konuş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece sizin takımınızdaki konuştuğunuz kişilerin duyması adına yapılan bir ayar. Otomatik yaptığınızda sadece takımınız duyacak. Bas konuş yaptığınızda da görmüş olduğunuz gibi U tuşu atalı, U tuşuna bastığınızda sadece takımınız duyacak arkadaşlar. Şimdi takım sesli sohbeti. Bunu aktif hale getirdiğinizde, açık hale getirdiğinizde oyuna girmiş olduğunuz 5 kişilik ekipte arkadaşlar, timde farklı oyuncular dahil kim konuşuyorsa rakip hariç arkadaşlar, kim konuşuyorsa onların sesini duymak için açık dediğinizde onları duyabilirsiniz. Sizler onları duyabilir. Kapalı hale getirdiğinizde onlar sizi duyamaz, siz de onları duyamazsınız arkadaşlar. Bu ayar için bunu da açık hale getiriyorsunuz. Bu şekilde ayarlarınızı yapılandırın. Şimdi nasıl test edeceğinizi göstereceğim. Geri döngüyü açık hale getiriyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi masa üstünde yapmış olduğumuz geri döngü testiyle aynı. Aktif yapıyorum. Sesim geri yansıyor. Aç kapat yapıyorum ki arkadaşlar sürekli sürekli kulağınız rahatsız olmaması adına. Şimdi bunu kontrol ettiğinizde eğer sesiniz size tekrardan geri döngü olarak geliyorsa bilin ki şu anda herhangi bir sorun yaşamadan rahatlıkla oyun içerisinde sesinizi duyurabileceksiniz. Arkadaşlar bu ekranda geri döngü testini açık hale getirdiğinizde eğer sesiniz bende olduğu gibi geri yansımıyorsa giriş cihazına gelin. Buradan mikrofonu manuel olarak seçin arkadaşlar. Mikrofonu seçtikten sonra bu geri döngü testini tekrar deneyin arkadaşlar. Bir de geri döngü testi belki bilgisayarınızda iki tane hoparlör olabilir. Bunu da manuel olarak seçmeniz gerekiyor olabilir. İşletim sisteminizden kaynaklı bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Normalde bu şekilde değil ama ben yine de hatırlatmak adına söylüyorum. Bu çıkış cihazını da arkadaşlar kullanmış olduğunuz hoparlörden bir tanesini seçin. O şekilde deneyin arkadaşlar. Bu işlemleri yaptığınızda %100 olarak sesiniz zaten size geri yansıyacak ve oyun içerisinde artık kullanabileceksiniz mikrofonunuzu. Şimdi devam edelim. İşlemlerimiz bu kadardı. Konuyu biraz uzatarak anlattım. Tamamen net bir şekilde anlamanız adına. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi şurada bir şey atladım söylemeyi. Videoyu sonlandırırken bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar takım sesli sohbetini açık hale getirdiğinizde görmüş olduğunuz gibi burada bir tuş atalı. V tuşu. V tuşuna basmadığınız sürece buradaki gibi otomatik yapmış olsanız dahil bu takım sohbeti yani ekip sohbetini otomatik yaptığınızda arkadaşlarınız girdiğinizde duyacak ama buradaki takım sesli sohbetini açık hale getirdiğinizde V tuşuna basmadığınız sürece arkadaşlar kesinlikle oyuna girmiş olduğunuz farklı kişilerle girmiş olduğunuz kişiler sizin sesinizi duyamayacak. Burada da yapmanız gereken konuşacağınız zaman sadece V tuşuna basmak olacak arkadaşlar. Tüm söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım videom işinize yaramıştır. 1K olmamıza çok az kaldı. Bana destek olmak adına beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.